Yetişemeyeceğiz. Asla yetişemeyeceğiz. Buraya neden geldik ki?
Evet, partiye geç kalacağız. Farkındaysanız her yere hep beraber yürüyerek gidiyoruz arkadaşlar. Bizim o partiye yetişebilmemiz için hep beraber hareket edebileceğimiz bir araç lazım.
Ha, haklısın. E peki parti için ne zaman hazırlanacağız? Parti için ne zaman hazırlanacağız?
Parti için ne zaman hazırlanacağız? Tabii ki burada aracımızı seçtikten sonra buradan direkt çıkıp Ayşe'nin kuaförüne gideceğiz. Orada hazırlanacağız. Oradan da aynı araçla partiye gideceğiz. Evet, hadi bakalım bir an önce şu aracımızı seçelim. Nelerimiz varmış? Ay bu çok güzelmiş. İyi ama bu arabaya sadece ben sığarım. Haklısın. O halde bu da olmaz. Bakalım. Ha, burada Kamyon Leo var.
Ha, ben Kamyon Leo'yu çok severim. Ben Kamyon Leo'yu çok severim.
Ben de Kamyon Leo'yu çok severim. Ne diyorum ben ya? Bu durumda sadece Kamyon Leo'ya ikiniz sığdınız. Bize daha büyük bir şey lazım. Burada bir çekici var.
İyi ama ya bu araba giderken biz düşersek? <laughs> Bilerek attım kendimi, bir şey olmadı.
Haklısın, bu çok tehlikeli olur. Aha, bizi neyin götüreceğini buldum. Tabii ki de insanları ve canları otobüs taşır. Hadi bakalım binin.
<laughs> Hop. Ben bindim bile. Ben bindim bile.
Harika. Herkes bindi mi?
Evet.
<laughs> Tamam o zaman geç kalmadan Ayşe'nin kuaförüne gidiyoruz.
Hadi artık bittiyse gidelim.
Bitti bitti. Kakülünü de kestim. Saçın çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Tatlım, gerçekten senden çok memnun kaldım. Saçlarım harika oldu. Hadi hayatım artık gidelim. İyi ama daha alışveriş yapacağız. Aa, size kolay gelsin.
Güle güle. Ah, bir otobüs dolusu müşteri mi?
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz grupça bir partiye gideceğiz de o yüzden bizim bütün saçlarımızın yapılması gerekiyor.
Hı hı. Ah, tamam. O halde hemen sıradan başlayalım. Gel bakalım küçük papağan.
Seni şimdi buraya oturtacağız ve ibiğini yapacağız. Ama önce hangi renk ibik istediğini seç bakalım.
Seç bakalım. Seç bakalım. <laughs> Evet, sarı gayet yakışır sana. Yakışır bana.
<laughs> Taklitçi papağan. Tamam, sarı yapıyoruz. Hemen oyun hamurunu alıyoruz. Birazcık yumuşatmam gerekiyor. Gel bakalım. Şuradaki deliklerden ibik çıkacak şimdi. Otur bakalım. Bence güzel oldu.
Wow! Çok yakıştı. Çok yakıştı.
Sen tamamsın.
Ben tamamım.
<laughs> Şimdi sıra sende.
<laughs> Ben mavi saç yaptırabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs>
Birazcık yumuşatalım. Sen buraya oturacaksın. Şimdi bu kolu çeviriyorum. Bak, saçlar çıkıyor.
Aa. Tamam, kısa model olsun. Böyle çok havalı oldum bence.
<laughs> Tabii sen nasıl istersen.
<laughs> Hadi ilk önce sen yaptır. Teşekkür ederim. Ben pembe saç istiyorum.
Tabii. <laughs> Sizin saçlarınızı bu aparatla yapacağım. Hamuru yuvarlıyoruz, şöyle inceltiyoruz. Ve buraya koyuyoruz. İşte geliyor saçlar.
<laughs>
Makas ile keselim.
Rengi çok güzel ama çok az ve seyrek değil mi?
Evet evet. Daha yapacağım.
Ha, tamam.
Tarak ile de düzelttikten sonra tamamdır. Şu fiyonku da takalım.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel Oldu. Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Nasıl mı oldunuz? <laughs> Üçünüzün de saçları harika görünüyor. Acaba onunki nasıl olacak?
Evet, sana nasıl bir saç yapalım?
Ben kısa ve siyah bir saç istiyorum.
Tabii. Hadi yapalım. Sen kısa istiyorsun. O yüzden kesmek gerek. Evet, senin de saçın hazır.
Wow, siyah saç sana ne kadar da yakıştı öyle. Harika oldun. Tamam o zaman herkesin saçları tamamsa ben evde yapmıştım zaten. Otobüsü çağıralım, bir an önce gidelim. Otobüs gelir misin?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin.
Herkes bindi mi?
Bindik.
Harika. Emniyet kemerleri takıldı.
Taktık.
O zaman biz gidelim. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Size iyi eğlenceler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hadi gidiyoruz. Şöyle alayım.